Lan nihayet şunlardan kurtulacağımıza çok seviniyorum Sevinç.
Ben de.
Daha sık yapalım bunu, evde böyle süpürüntü tutmayalım.
Haklısın İhsan.
Yani şunu bile sakladığımıza inanamıyorum ya. Bu ne ya?
Ben de inanamıyorum.
Tamam, bu boşaldı. Ben çöpe atayım. Sevinç, sen çöpü yanlış yere mi attın? Ben bunlardan kurtulacağız sanıyordum.
Ne yapayım İhsan, kıyamadım. Bunların her birinin benim için manevi değeri var. Bak, bunu ilk buluşmamızda bana almıştın, hatırladın mı?
Vay be, o kadar yıl dayanmış demek ha.
Ee, plastik genelde iyi dayanır.
Ay, ne var Can, ne istiyorsun?
Bir sorun var İhsan amca, senden cevap istiyorum. Şimdi İhsan amca sen hiç...
Can! Ben sana soru sorabilirsin dedim mi?
İyi ama ben sana cevap verebilirsin demiyorum. Sen hep cevap veriyorsun ama.
Hoş geldin Can, girsene içeri.
Hoş bulduk Sevinç teyze.
Sevinç, benim ne kötülüğümü gördün sen söyler misin?
Aa, bu kutular ne İhsan amca?
Senin için onlar Can. Bak bakalım hangisine sığacaksın.
Neden? Saklambaç mı oynayacağız?
Hayır, yurt dışına postalamaç.
Çok ayıp İhsan. Tatilin nasıl geçti Can?
Çok güzel geçti Sevinç teyze. Bir sürü yer gezdim. Boş vakitlerimde de İhsan amcaya sormak için iki bin beş yüz tane soru hazırladım.
Eyvah eyvah.
Şaka şaka.
Yüreğime indirecektin ya.
Daha topu topu altı yüz soru bulabildim.
Aman Can, böyle şeyleri İhsan amcana alıştıra alıştıra söyle. Mesela kaç soru buldun, yüzer yüzer sor.
Peki. İhsan amca ilk sorumu sorabilir miyim?
Hayır.
Peki o zaman ikinciden başlayalım. İhsan amca.
Sevinç, koli bandı nerede?
Ne yapacaksın koli bantını?
Yapıştıracağım.
Koliyi mi?
Daha büyük bir şey. Canın çenesini. Buraya gel. Buraya gel. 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 Zımba yok mu zımba? Nerede zımba? Hani zımba? Yallah.
İhsan, niye korkutuyorsun çocuğu?
Gözünü seveyim Sevinç. Tatil günü bir kafa dinleyelim. Bu çocuk İtalyan radyosundaki futbol spikerlerinden beter. Sevinç, en büyük kolyeyi hazırla. Kurye şirketine telefon et. Erzincan'a bir paketimiz olduğunu söyle.